Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için lavaş tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına iki su bardak sütü alıyorum. Ardından bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Öncelikle spatula ile şöyle bir karıştırdıktan sonra spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Sağını solunu şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Tezgahın üzerine alıyorum hamuru. Tezgahın üzerinde de dört beş dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Yumuşak ve pürüzsüz bir hamur elde ettim. Ardından ortadan ikiye kesiyorum ve tekrar yuvarlıyorum. Ortadan ikiye kestiğim parçaları da aynı şekilde eşit bir şekilde ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra yan yana getirip bir aparatla kesiyorum. Kesmiş olduğum bezeleri tekrar elimin içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Ben hamurun tamamını bezeler haline getirdim ve diziyorum. Ardından tezgahın üzerine ve bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum. Bir oklava yardımıyla açıyorum. Bu kadar açmamız yeterli olacaktır. Daha sonra tekrar açacağım.
Bütün bezeleri aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bezelerin tamamını açtım. Açtıktan sonra içerisini yağlıyorum. Bütün bezelerin içerisini yağlamıyorum. dört beş tane bezenin içerisini yağlıyorum. Yağladıktan sonra tekrar diğer bezeyle üzerini kapatıyorum. Aynı şekilde diğer bezeleri de tamamladım. Tamamladıktan sonra tekrar bezelerin üzerini yağlıyorum. Aynı şekilde diğer bezeyi de üzerine kapatıyorum. İkişer yağlamış olduğum bezeyi tekrar diğer bezelerin üzerine ikişer ikişer olmak üzere dörder tane yaptım şimdilikte. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. Yağını sürdükten sonra hazırlamış olduğum ikişer bezeyi de yağlamış olduğum bezenin üzerine koyuyorum. Ardından açma işlemine geçiyorum. Bir tane hazırlamış olduğum bezeyi alıyorum. Oklavayla ufak dokunuşlar yaparak açıyorum. Dilerseniz bir merdaneden yardım alarak da açabilirsiniz. Kıyısını köşesini düzeltip eşit olmasına özen göstererek açmaya devam ediyorum. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı şekilde diğer bezeyi de önce oklavayı ufak dokunuşlar yaparak açıyorum. Ardından oklavayı bastırarak açmaya devam ediyorum.
Bezelerin tamamını hazırladım. Hazırladıktan sonra uygun bir tavayı ocağa alıyorum ve hafif bir şekilde kızdırıyorum. Kızdırmış olan tavanın içerisine yazmış olduğum bezeleri koyuyorum. Orta ateşte olmasına özen gösterelim. Gördüğünüz gibi kabardığında bezeyi çevirelim. Ve üzerindeki pişmiş olan bezeyi alalım. Gerçekten de dakikalar içerisinde yapabileceğiniz enfes bir lavaş tarifi. Lavaşı bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi kabardıktan sonra ters çeviriyorum ve üzerindeki katı alıyorum. Aynı şekilde kızmış olan tavanın içerisine bezeleri alıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kabardıktan sonra lavaşları ters çeviriyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten de yumuşacık bir lavaş tarifi oldu. Sizlerin de bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Her tarafın eşit pişmesi için sürekli çeviriyorum. Çok çabuk pişiyor. Bu yüzden orta ateşte pişirmeye özen gösterelim. Hemen çeviriyorum. Gördüğünüz gibi lavaşlar pişmiş oluyor. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Son lavaşı da pişirdim gördüğünüz gibi. Ben sizlere ne kadar güzel piştiğini, ne kadar yumuşak olduğunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yumuşaklığıyla, inceliğiyle enfes bir lavaş tarifi oldu. İncecik dokusuyla, yumuşacık. Umarım dener ve beğenirsiniz.
Enfes bir lavaş tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.